Merhaba arkadaşlar, ben Aysun. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Fark ettiyseniz Melih yok, müzik de yok. Oynayacağım. Ya. Yani bundan geçsem daha iyi. Şöyle açayım bunun sesini çünkü müzik yok arkadaşlar bugün. Alayım bunları. Çünkü ben de pişmiş. Ne pişireceğim? Bir dakika. Melih bana kum vermişti. Nereye koydum ben onları? Ben ne yaptım? Pişiyordu hatta. Şimdi niye pişmiyor? Bir de bunların benden ne işi var? Şöyle. Şöyle böyle gideyim. Arada. Aa! Arkadaşlar bir vuruşta oluyormuş. Ben onu böyle basık tutunca oluyor sandım. Neyse yaparım arada. Hayır, hayır, hayır. Aha. Acaba altta oluyor mu? Olmuyor. Sadece üstlerde. Şuna gezeyim ki bir kere de olmuyor çünkü bu. Bende şey yok. Kazmaya yok. Neyle kazayım şimdi? Bir stik bir şey vardır yanımda ya. Buna kazılır mı? Çünkü bir yere koymadığı için buna kazıyorum. Oh, bir an unutmuşum sizi arkadaşlar. Şşt, ne oldu? Ah. Şimdi yere düşeceğim, göreceğim. Aa. Ya Aysun ne yapıyorsun? Ne yapıyorum ya? Hadi ya, ben bunu nerede, ben nereden bileyim?
Ah, çıkalım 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 yukarı. Kaç tane toplamıştık? 45. Oo. Bana yeter ve artar bile. Evimiz pek güzel. Ama kat olduğu için tabii. Yani böyle katlı. Böyle binaya benzer bir şey. Hemen girelim evimize. Kapa. Çıkalım çıkalım yukarı, en yukarı, en yukarı. Şimdi buradan hepsini koyalım. Ah. Acaba Melih'te, o Melih'te var. Ben hemen odaya gideyim böyle. Şuraya. Ya hiçbir şey mi yok? Şunu koy, şunu. Şunu koy. Tahta olmaz. Bunu buraya koymayacaktık aslında bunları. Ne yapıyorum ben? Unutmuşum. Şunları şuraya hemen. Böyle. Bunu da yakayım arada. Önce 6 tane çıksın, sonra şeyi vereceğim. Sonra tekrar bunları koyacağım. Kaç oldu? Sonra bir tane daha alayım. Alalım son bir daha. Tı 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 tım. Bunlar da pişsin arada. Bunlar da crafting'e dönelim. Şimdi yanlış bir şey yaparım. Allah korusun. Hemen pişmiş mi? Tamam. Korkuyorum yanlış bir şey yapacağım. Sonra boşuna gidecek bunlar. İşte dedim ben. Dedim ben yanlış bir şey yaparım. Dedim. Hemen elime başka bir şey alalım. Da elime bir şey almayalım. Ah, niye koyulmuyor bir şey? Ha? Ya. Üf. Bir an bug yaptı arkadaşlar.
Piş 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 daha. Şunu aç, şunu açayım. Kaç dakika olmuş? Aa, 6 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar. 4 oldu. Hemen alalım. Şunu yapamıyor muyuz? Sonunda da camları koyuyorum. İnşallah bu bölüm evimi bitirebilirim arkadaşlar. İnşallah. Hadi ver son bir tane daha. Hadi. Heh, tamam. Hemen dönelim. Buralarını yapalım önce. Ben buralarını da yaptım mı? Hemen aşağı inelim. Ya bir dakika. Hemen şuralarını da yapalım. <gasps> Ya yapma. Şunu alalım. Son bir tane daha vermem gerek. Son bir tane daha, hadi. Aldım mı? Almışım. Dön dön dön. Biraz zor arkadaşlar bu cam işleri. Burasını yaptım. Şimdi kasmasa daha iyi olacaktı. Tamam, hemen aşağı inelim. Tavuk. Ben seni. Gel gel şöyle yiyeyim seni, yiyeyim. Mis gibi geldi. Şöyle yukarı çıkalım.
Arkadaşlar bölümün ismini buldum. Yani şu an siz biliyorsunuz da. Ben şimdi buldum. Tamamdır. Bitti evimiz artık. Artık tam olarak bitti. Ay maden evi de yaparız ama o dışarıları yani evimiz şu an bitmiş sayılır. Şunlar pişsin. Bakayım. 9 dakika. Tamam. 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 Şunları koymayalım. Ne yapabiliyorum? Bir şeyler yapayım. Arkadaşlar bazılarını kalın cam, bazılarını ince cam istediğim için hepsini kalın cama, ince cama yani ince cama kullanmayacağım. Kalın cama da kullanacağım. O yüzden mesela maden evini kalın camla yapmayı düşünüyorum. Tarlayı da ince camla yapmayı düşünüyorum. O yüzden hepsini ince cama harcamayacağım. Mesela 12 oldu şey. Kalın cam. İnce camda 8 oldu kalın cam. İnce camda 12 oldu. 9 oldu kalın cam. Şimdi arkadaşlar. Aa, şöyle Melih'inkini açtım. Bu. Şöyle koyalım. Aa, bende varmış şey. Benim değil bu. Ben diyorum şey. Ha, hakikaten varmış. Hemen şunları da alalım. Gördüğünüz gibi ikisinden 12 oldu. Hepsini harcamak istemiyorum. Biliyorsunuz. Çünkü söylediğim gibi madene kalın cam kullanacağım. Bazılarını da ince cam tarlaya. Hatta arkadaşlar böyle köpek evimiz de olacak ama daha ileride. Köpek besleyeceğiz. Ona cam koymayı düşünüyorum. İnce cam olacak. İlk kez böyle cam gibi biliyorum ama kendim istiyorum öyle. Ona da ince cam kullanacağım için hem ince cam hem de kalın cam gerekiyor. Maalesef harcayamayacağım. Şöyle bekliyoruz ama dışarısına bakalım. Aa, çok iyi. Bir sürü çiçek toplamam gerek iş yapmam için. Aha arkadaşlar bir dakika. Hemen dur bakalım bu yapabiliyor muyum? Olmaz bundan ama. Gel.
Bir dakika. Bununla olmaz ama. Bir deneyim şansımı yani. Çünkü bana lazım bu. Ah evet, bununla oluyormuş. Ben arkadaşlar bunu şeye kullanacağım. Bunda bir şey olmuyor mu? Olmuyor ya. Hemen alalım şunları da. Hemen etlerimi pişireyim. Oğlum, etimi pişireceğim. Etimi pişireceğim. Melih'inden de alalım, onunkini pişirelim. Bende de yok. Benim o. Ben yemiştim çünkü. Alalım bunu koyalım. Ah, o değil bunu. Benimkine. Oh, çok güzel görünüyor arkadaşlar, kızarmış. Şunu da açma. Son olarak şunu da yaptık mı? Benim arkadaşlar şeyim oldu. Boyalarım oldu. Artık köpeğimi o renk yapabilirim. 13 dakika olmuş. Tamam. Tamam. Madem arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar. Bugün ne yaptık? Evi bitirdik. Boyama aldım. Yaptım. Boya yaptım. Camları yaptık işte. Başka ne yaptık? Başka bir şey yapmadık. Bugün sadece cam yaptık. Başka bir şey yapmadık. Bir tane tavuk kestik. Ne yapıyor gün? Gün doğuyor. Arkadaşlar böyle daha parlak gördüğünüz gibi şurası. Gün doğuyor galiba. Evet, gün doğuyor arkadaşlar. O zaman tamam, bugünlük bu kadar. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.